Gürcistan'dan herkese selamlar dostlar. Evet, kağıt kürek işlemlerimizi hallettik. Sefere koyulma vakti, aracımız yüklü. Yollar bizi bekler. Gül Transport'la kaldığımız yerden tam gaz devam. Evet, aracımızı her zaman olduğu gibi kontrol ediyoruz. Görünürde herhangi bir sorun yok. İçine geçebiliriz. Haydi bismillah. Evet, belgeler tamam. Kaşe, imza falan. Haydi bismillah.
İşte başlıyoruz.
Marşa bastık dostlar. Evet, haritayı göstereyim size. Neredeyiz? Gürcistan Tiflis'teyiz. Buradan yükümüzü aldık. Doğruca Azerbaycan Mingeçevir'e doğru yol alacağız. Evet, kazasız belasız güzel bir sefer olur umarım. Park freni evet bazen tam algılayamayabiliyor. Evet, bismillah dedik, yola koyulduk. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, neşeniz yerindedir.
Soldan devam edin.
Evet, gelen giden yok. Geçebiliriz. Az da soldan demeseydi sağdan devam edecektim valla. Evet, yollara revan olduk, gidiyoruz her zaman olduğu gibi. Ulan buraya set mi koyulur?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Oo, burada da var. Aldatıyor. Bir an hızlı geldik. Hafif virajı da döndüm, baktım döner kavşak.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Allah Allah ne oluyor demeye kalmadan set de varmış önde. Paldır küldür girdik valla. Allah'tan araç bakımlı, sağlam bir araç. Özellikle en dikkat ettiğim şeylerden biri de fren sistemi.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Frenler sağlam mı, tutuyor mu, gücü nasıl, buna çok önem veririm.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet, bu bölgeler biliyorsunuz bayağı bir yeşillik bir coğrafya.
Ben video olarak daha yeni çekiyorum buraları. Video dışında da iki defa oynadım, buralardan falan geçmiştim. Tabii Mingeçevir'in içine hiç girmedim. Bu videoda da inşallah orayı keşfetmiş, Mingeçevir'e girmiş olacağız. Güzel olacak. Bu arada ağaç detaylarını görüyor musunuz? Sanki böyle sonbahar iklimi gibi. Ağaçlarda bir sarımtıraklık var. Evet, buralara sonbahar gelmiş sanırım. <clears throat> Evet, sağda da geniş bir alana yer vermişler. 45 pause falan. 9 saatlik pause rahatlıkla yapılabilir. Bu bölgelerde hırsızlık olayı oluyor mu bilmiyorum tabi. Genelde böyle güvenlik kamerası olan dinlenme tesisleri falan bu tarz yerler tercih edilmeli. Oyunda bunun bir önemi yok tabi ama gerçek hayat için konuşuyorum. Herhangi bir hırsızlık, gasp olayına vesaireye karşı güvenlik kameralı yerler iyi oluyor. Kameraların görüş alanındaki bir yere de park etmek önemli. Solda Sokar benzin istasyonu.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Evet, burada geçenki videolarda falan bahsetmiştim galiba, şehir detayları falan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bölgede de ağaçlandırmalar güzel olmuş. Sokağın, şeyin, caddenin artık ne geçiyorsa burası. Güzel şeyler var. Ağaçlar ilaçlanmış, altları beyaz. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Farklı güzel detaylar var. Bu da oyunu gerçekçi kılıyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Burada da bayağı bir döner kavşak varmış.
Soldan devam edin.
Evet, Gürcistan'dayız şu an. <clears throat> Henüz Azerbaycan'a girmedik. Tabela detaylarına bakarsanız anlaşılıyor zaten. Bu anlamadığım şey de Gürcistan'ın alfabesi çok farklı geliyor bana.
Sol çıkışı kullanın.
Nerenin alfabesi ne alfabesi geçiyor bilmiyorum tam.
Kiril alfabesi olsa anlayacağım zaten. Farklı bir alfabeleri var. Evet, bakın bu bölgede güzel ağaçlandırılmış. Ağaçların içinden yani düzeni de iyi. Şehir planlaması olarak güzel bir planlama yapılmış.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, buralar da böyle çok ağaçlı Fransa'nın nasyonel yollarını andırıyor.
Sağa dönün.
Kendimi bir an Fransa'da gibi hissettim. Çok yabancılık çektirmedi bana buralar. Evet, Azerbaycan border gümrük kapısına doğru gümrüğe yaklaşıyoruz. Birazdan sınır geçişimiz olacak. Evet, gümrük sahasına geldik. Pasaport kontrol. Buyurun. Thank you. İngilizce global bir dil olduğu için thank you dedim orada dostlar. Gerçi Türkçe konuşsam da anlarlar belki. Sınır komşusuyuz neticede. Ama burada daha çok Azerbaycan'a yakın. Gerçi Azerbaycan'da da teşekkür teşekkürdü galiba. O dostum, yaxşı sen ne dersen? Ben de yaxşı. Sağ olasın. Görüşürüz. Evet, burada anlaştık. Azerbaycan'a girdik ne de olsa. Dostumuz, dost ülkemiz. Tesla'yı da solladık. O gümrük sırası bekliyor bu tırlar herhalde. Yoğunluk, kuyruk oluşturmuşlar.
O sağda koyunlar vardı, bir de çoban. Güzel detaylar. Evet, aracımız da paldır küldür ediyor. Sesleri duyuyorsunuzdur.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bu da bir mod. Kabin içi ses efekti modu.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu sesler de oyuna daha bir gerçekçi hava katıyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Evet, Bakü düz diyor. Biz Bakü'ye gitmiyoruz tabi ama istikamet üzere oluyor.
Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Yukarı Tala solda.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yukarı Tala diye de bir bölge varmış. Tabi yolu kapalı.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet, ilk çıkıştan çıkacağız. Doğruca devam.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Of, yollara bakar mısınız? Çiçekleri görüyorsunuz sol tarafta. Rengarenk, beyazı, kırmızısı, pembesi, sarısı. Vallahi 10 numara. Şöyle bir yerden arsa alacaksın. Bir tane ev yapacaksın. Bahçeli mahçeli. 10 numara mis gibi vallahi. Evet, bu yol düz görünüyor. Basalım bakalım. Yolda boş. Bakalım kaça kadar çıkacak araç. Evet, sizi sollayacağım. Şu araç bir geçsin. Hop.
Zamanlama güzel oldu. Tam araç geçti o ara. Girdim araya, sollamamı yaptım mis gibi. Tertemiz vallahi. Bu arada DAF'ın hızlanması biraz yavaş. Scania etmiyor sonuçta. Yükümüz de var tabi de. 15-16 ton falan. Araba hızını aldım mı iyi gidiyor. Onu söyleyeyim. Görüyorsunuz, bana mısın demiyor. Eyvah eyvah eyvah, bu viraj biraz uzunmuş. Aracı of of. Çok şükür yatırmadık dostlar. Ucuz yırttık vallahi. Virajın bu kadar keskin olacağını düşünmedim. Hafif bir geniş geldim, dar girdim ama baktım viraj devam ediyor. Dedim eyvah. Retarder açıktı, biraz o yavaşlattı. Biraz frene dokundum. O şekilde tatlı bir yavaşlamayla bir de direksiyon şeyiyle kurtardık. Evet, burada da güzel bir kasaba köy var. Azerbaycan'ın güzel bir köyü.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, Mingeçevir'e doğru döndük şu an. Mingeçevir'e yakınız herhalde. O buralarda güzel, bayağı yeşillik. Of, detaylara bakar mısınız ya?
Düz ilerleyin.
Ey yavrum ey, ağaçlar, çimenler, otlar, çayırlar, koyunlar, inekler. Şurada uçak. O evet. Uçak gördüm. Ne güzel yerler var ya. Hava da güzel, böyle masmavi. İnsanın böyle neşesi geliyor. İç açıcı bir hava. Evet, Mingeçevir'e girdik. Mingeçevir keşfedildi dostlar.
Düz ilerleyin.
Güzel oldu valla.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bunlar bana yol verdi herhalde.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Devam.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, Azerbaycan bayrağını görüyorsunuz dostlar.
Sağa dönün.
Kardeş ülkemiz Azerbaycan. Hoş gelmişiz. Sefalar bulmuşuz. Azerbaycan çok yaxşı bir ülke. Bu arada beni izleyen Azerbaycanlı takipçiler varsa selamlarımı sunuyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Dörtlerimizi yaktık. Arkaya bakalım. Evet, çok şükür dostlar, kazasız belasız geldik. Bir kaza şeyinden kıl payı kurtulduk o virajda biliyorsunuz. Evet, güzel bir video oldu. Son yanaşmayla da veda ediyoruz. Biraz düzlemek lazım. Şimdi oldu. Şöyle bir ileri topladım mı tamamdır. Evet. Güzel bir video oldu dostlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.